Arkadaşlar merhaba. Ee, Siemens bulaşık makineleriyle ilgili bir iki pratik bilgi vermeye çalışacağım size. Hem e, ürün seçimi konusunda bir iki pratik dikkat edeceğiniz şey, hem de daha sonrasında kullanırken temizlik konusunda çok pratik e, yapmanız gereken bir iki şey var. E, şimdi bizim standartta e, yerli üretimlerde sattığımız en çok e, dört ve beş programlıdır. Fakat ben genelde dört satmamaya çalışırım. Çünkü dört programda şu arkadaş için bir yuva yapmışlardır. O orada sabit durur. Sağa sola kaymaz. Yani bir tencere tava koyabilirseniz şu alana koyarsınız. Koyamazsanız bu kımıldamadığı için maalesef ya tamamen çıkartıp kullanacaksınız. beş programlarda bu raylı kızaklıdır. E, artı şu koyu renkli olanlar çubuklar. Aynı şekilde bakın üstte de açık renkli çubuklar ve koyu renkli. Koyular katlanabilir çubuklardır. Bunlar şu şekilde kırılıp katlanabilir. E, böylelikle e, daha fazla tabak koyabilirsiniz yeri geldiğinde. Şimdi burada bayanların istediği standart temel özellikler asansörlü sepet. Zaten standart olarak dört, beş, altı, yedi programlarda var. Bir de zemini. Şimdi benim makine tabii on yıldır kullandığım makine olduğu için eskiden yerlerin zemini polinox tabanlıydı. Ee, şimdikilerin bu alt zemini şu yan duvarlar gibi komple çelik olacak. Ee, burada genelde kadınların istediği polinox tabanlar koku yapıyor korkusu olduğu için e, çelik tabanlar olması. Bir de eskiden e, Almanya üretim makinelere Siemens on yıl paslanmazlık garantisi verirdi. E, yerlilere vermezdi. Şu an e, aldığınız zemini çelik olan herhangi bir makine aynı Almanya'dan gelen ya da gelmeyen hiç fark etmez. on yıllık paslanmazlık garantisi e, sunmaktadır marka. Ha, buradaki şey ne? Aynı çelikle ürettiklerini söylüyorlar artık. E, o yüzden Almanya olanına e, kalkıp iki katı para verdiğinde iki katı fazla garanti falan almıyorsunuz haliyle. Ve e, iç aksam e, genelde biliyorsunuz eskiden e, benimki bakın yerli on yıldır kullanıyorum ben ama herhangi bir paslanma yok e, sepetlerde. Fakat bu sepetler çok paslanırdı ve sepetlere de pahalı, üç yüz lira gibi e, tekil fiyatı var. üç yüz üç yüz elli lira gibi. E, baktığınızda ciddi bir rakam oluyor bunu değiştirmek istediğinizde. E, adam ne diyor şu an? E, on yıl boyunca e, iç aksam komple garantili, paslanmazlık garantili diyor. Yani bu sepetler de o garantiye giriyor. Burada e, dikkat etmesi etmeniz gereken e, bulaşıkta e, olay yüksek programlı olanı almak değil, aslında bazı pratik e, kullanılacak şeylerin bu makinede olması ve bir yerde durmayı bilmek lazım. Kalkıp da hani en pahalısı en iyisidir diye bir mantıkla gidemeyiz haliyle. E, bu hemen hemen her makine için de geçerli. Dediğim gibi bizim rutinde e, beş program ve altı program. E, özellikle altı programda da enerji sınıfı A üç artı olan bir model var Inox'ta. E, onu çok tercih ederiz. Ama rutinde de yüz makine satıyorsak bunun yetmiş beş seksen tanesi genelde beş programlı olur. Çünkü beş programlı hemen hemen her ihtiyaca cevap verecek makinedir bizde. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Çok teşekkürler.